Merhabalar, selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Beni sorarsanız ben gayet iyiyim diyor ona. Yan yatır onu. Tavanın kulpuna değiyor.
Tamam, kulpuna değmiyor.
Tavanın kulpunu aşağı indir biraz.
Bak değmiyor.
Tamam. Bugün arkadaşlar yemek yapacağım yine. Vallahi hiç moralim yerinde değil. Kusura bakmayın. Mustafa'm biliyorsunuz gündüz yemek yapar, şey kek yaparken şey yaptım. Mustafa'm kediye vurmamak için birden önüne çıkınca çocuk fren yapınca bisikletle depe takla gitmiş. O da ağzı dizi berbat bir şekilde Rümeysa da bilmeden elledi. Ayağını falan şey yaptı. O zaten hemen hemen aşağı eli çok kötü olmuş. Eli de şey, ne onun adı? Ee, birden eli yere düşünce elinin içi üstü şuralarının etleri hep ezilmiş. Yeni yeni ortaya çıkıyor zaten, sıcağı sıcağına belli olmuyor da. O da içeride şimdi sobayı yaktıydım işte, söndü gittik eşimle ha, çarşıya gittik geldik. Video çekecektim sözde, çekemedim. Baktım zaten hiç moralim de yerinde değil. Onun için çekemedim. Kusura da bakmayın. Bugün de biraz şöyle yemek yapayım dedim. Şu et şöyle pişsin de.
Anne sen kekini zaten ama yapmadın mı?
Neyi?
Keke.
Keki mi?
He.
Ne olmuş keki?
Yok mu?
Havuç doğrayacağım, patates doğrayacağım. Anam bu patatesler de ne kadar şey ya. Soyuyorsun sayıyorsun sanki içinde leke var böyle. Onları şey yapacağım arkadaşlar, doğrayacağım. Şimdi havuç soydum, onu doğrayacağım. Bir de o gün kereviz aldım. Aslında eşimin pek hoşuna gitmedi ama büyükmüş bu seferki kereviz de, şöyle büyüklükte var. Bunun yarısını yapacağım. İçine yine de atayım da yani dediler e, karaciğere iyi geliyormuş ya. Onun için ben de dedim biraz içine faydası olsun yapayım. Kanseri de önlüyormuş. Yarısını da salata yapasım var. Eğer eşimin hoşuna gitmez de salatası benim hoşuma gitti. Vallahi bu da biraz zor soyarım herhalde bunu. Şu kenarlarında budakları oluyor bunun. Onun için biraz kalın soymam gerekiyor. Şuradan da yarılmış zaten. Sen bu kerevizin başka bir şeyi daha oluyordu da hatırlayamıyordum şimdi.
Ne? Yemeği mi?
He. Ha baksana yine mi kereviz diyor. Ne oldu oğlum, bu karaciğeri temizliyormuş temizliyormuş.
O da maç derdinde. Onun derdi ayrı bir dert zaten. He. O da maça gitmiş bugün. Gitti daha doğrusu.
Ben uyku derdindeyim.
Rümeysa uyku derdinde. Ben iş derdindeyim. Hepsine koşuyorum maşallah. Allah gücümü kuvvetimi arttırsın. Amin.
Amin. Sen onu ne, ne zaman aldın?
Neyi?
Bunu.
Neyi? Kerevizi mi?
Bunu bunu.
Ana, ama bayağı oldu. Niye ki?
Sabah
Niye ki?
Sordum.
O bayağı oldu kızım alalı.
Yaktım anne sobayı.
İçine odun at oğlum, odun.
Attım. Ay arabamda.
Kömür de koy poşete de kömür de atak. Sen kömürü koy, ben atarım. Sen atamam kömürü. Benimki de aynı, benimki de. Baş parmağımın dibi. Şu ne diyorlar ona? Kimi şeytan mı diyor, kimi çubuk mu diyor, piç mi diyor.
Ay. Tövbe tövbe.
Aman herkes ayrı bir şey söylüyor.
Ay. Anne.
Aa bak, benimkinin de dibi gitti. Şu şey arkadaşlar, şu hani tırnaklarınızın kenarında veyahut da şu üst taraflarda hani ince ince bir şey kakıyor, deri kakıyor ya. Onları benim hele elim hiç durmaz. Azıcık şey yaptım ya hemene kopartıyorum, atıyorum, bu sefer de canım yanıyor.
Ben de. O çıkıntıyı gördükçe o benim şeyim oluyor.
He, takılı. Ya benimki aslında ben e, fazla umursamak istemiyorum da yazma yapıyorum ya, yazma yaparken teli kaçıyor, onun için şey yapmıyorum. Mecbur koparıyorum yani. Orada takıldık sanki orada bir şey şey gibi böyle kakıyor orada. Huylanıyorum ondan.
Rahatsız oluyor.
He. Tırnağım da iyileşti çok şükür, yavaş yavaş. Şurası da çıkarsa tamam, bitti. Ama kenarı biraz şey oldu sanki. Allah dertsiz derma, e, e, dermansız dert vermesin. Dilim dolaştı.
Amin.
E, Rabbim derdi veriyor, dermanını da beraber veriyor. Bugün gözlük almaya gittik. Aa, o adam bile diyor yani şey e, yasakları erken kaldırdılar. Yasakları biraz daha bekletmeleri gerekti ki ne sonuç güzel olsun diye.
Okuldaki bizim Sevim Hoca da öyle dedi.
Yani gerçekten erken kaldırdılar ama bunun sonu geri şey yapar.
Yasak olacak yani.
Yasak olacak yani sonuçta yine. Biraz daha bekleyip de sabretselerdi e, iyi olurdu ama sabretmediler. Erken kaldırdılar. Ne olacak? Virüs geri çoğalacak. Hiçbir zaman şey yapmayacak. Çin'de gördünüz ilk çıkan yer Çin oldu. E, kurtulan da Çin oldu. Ne yaptı? Sokaklar, şeyler bomboştu.
Şu an normalleşmiş.
Yani burada güya dışarı çıkma yasağı var. Herkes sokakta.
O büyük şehirler için geçerli.
Yani Adana'da falan olur ama burada pek...
Zannetmiyorum Adana'da da falan şey olduğunu.
Ya burada sokakta değil.
Millet hep dışarıda. Hiç millet ne yasak dinliyor ne bir şey dinliyor.
Sokakta değil de çarşıda falan filan orada mesela polisler var. Hıçkırık tuttum. Bir şey mi
Millet iş izni alıyorlar, gidiyorlar iş var diye. İş izni alsan kasaba çık, fırına çık, bakkala çık, markete çık, ne? sekizden beşe kadar. Dışarı çıkma yasağı var. Onlar niye açıyor ki ne boşu boşuna zaten millet neye gidip de alıcı?
Yasak var. Zaten ben onu anlamıyorum. Yasak var ama her yer açık.
He.
E, kimse çıkmayacak. Niye açıyorsun ki boşuna? Ben olsam açmazdım vallahi, evde yatardım.
Yasak kalktı millet şeye çıkmış, ne onun adı? Pazar günü de çalışıyorlar. Yasak kalkınca.
Ay. Bak.
Hmm.
Yanağımda beyaz bir şey var.
Kimin, benim mi? Hmm.
Bunu salata mı yapacağım?
Ne? He, onu salata yap kızım.
Bu köpük tutmasın.
Soğan var orada soyuluk ha, soymana gerek yok. Tabağın, iç, tabağın içinde bak.
Hani? Bugün matematik dersi çok güzel geçti. Dersi sevmiyorum ama hocayı seviyorum.
Dersi sevmiyorum, hocayı seviyor.
Ha. Ama bugünkü dersi anladım. Konuyu anladım yani. Ama çözüyorum. Hoca sorduğu an kaldırıyorum. Ben de yaparım diye korkuyorum, kalkmıyorum. Sonra bakan doğru bilmiş.
<laughs>
Bıçakla
Rümeysa dersi yapıyormuş. Ee, mesela o, hoca da sorduğunda, soru sorduğunda mesela ilk önce yapıyormuş Rümeysa. Ee, ama tahtaya kalkmıyormuş, korkuyormuş.
yanlış bilirim.
Yanlış bilirim diye, rezil olurum diye. Ama başkası yapıyormuş mesela, bakıyormuş ki ne doğru ama yine, yine de kalkmıyormuş yani.
Ya rezil olmak değil de.
Aslında bu kerevizi ben önceki yaptığımda dediler ya işte karaciğere faydalı diyor, onun için aldım ben. Yoksa kerevizi o kadar görüyordum ben pazarda almıyorum. Şunu yıkayayım kızım ben.
Oo, nasıl apartmanı?
Ne oldu ağzının arasında?
Köpeğe değdi ya.
Köküne mi değdi?
Köpeğe değdi.
Ha değsin, ne oluyor? Yıkarsın onu. Tek tek şey yap temizle.
Yok yani. Ondan sonra Fatma Safiye de öyle yapıyor ya.
Hmm. Havucun tadı nasıl acaba?
Bakmadın mı?
Hı.
Aferin. Tadı yoksa ne yapacağım?
İyi iyi. Değişiklik olsun, çocuklar yesinler. Hı. Çocuğun ağzı burnu kan olmuş. Çeneden kan akıyor. Babası diyor ki daha ben görmedim diyor. Kediye bir şey oldu mu? Kediye bir şey oldu mu diyor. Çocuğa demiyor oğlum sana bir şey oldu mu diye.
O şakasına dedi aslında.
Kediye bir şey oldu mu diyor. Hı. Yaprağından koymayacağım arkadaşlar. Yaprağı hoşuma gitmedi. O gün yeşilinden salataya doğradık ama pek hoşuma gitmedi. Bu burada pişsin. Bunun içine bir diş sarımsak.
Ben sadece salatasını severim.
Yok yemeği de güzel kızım. Kokusu yok ya.
Çorbasını bilmiyorum. Hiç sevmem istedim.
Hı?
Sevmeklerim
Kız ama şey nerede bende? Makinede Allah bilir.
Aynen. Makineyi çalıştırak.
Pilav var ama yeter mi yetmez mi bilmiyorum. Azıcık bulgur pilavı pişireyim babama. Şimdi bulgur pilavı yok mudur?
Hani pilav?
Pirinç pilavından var azıcık ama yetmez.
Yok ya yeter bence. Dün fazla yemedik zaten. Birer tabak yedik.
Bugün yerler pilav az ya, yerler kızım.
O gün de ekmek öyle olduydu.
He, ekmek azdı.
Yiyesim geldi.
Yiyesi geldiler. Onun kapağı Hı, bu buna olur, bir şey olmaz. Şimdi şöyle tencere görünüyor mu bilmiyorum da şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın yemeği ocağa koyduk. Şimdi pişsin bu. Bu pişerken beraber sizden biraz az bir şey şöyle bu bulgur pilav pişireyim. Çok az. Çünkü eşim soracak şimdi. Pilav yok mu diye.
Anne canlı yayın açık mı?
Ha?
Canlı Yayın açık mı?
Canlı yayın mı açak?
Ha.
Aslında istiyorlar da. O gün birkaç kişi de yazmış canlı yayın yapsam diye de. Bilmiyorum. Ben onu beceremiyorum gibime geliyor aynı.
Ben aç, ben yaparım sana.
Sen yapan da.
Kapatırım ben. Açarım.
Ya açmayı açıyorsun şey yarım çıkıyor niyeyse.
Başlarsın.
Millet yapıyor onlarınki şey çıkıyor, tüm çıkıyor. Ben niye yapınca?
Telefonu yan yapman lazım.
Yani işte tripoda koyuyor. Yan olunca orada çevir diyor zaten. Çeviriyor.
Ya canlı yayında zaten öyle oluyor. Yan yaptığın yan yaptığında kenarları şey oluyor, dik oluyor. Dik yaptığında tam oluyor.
Yok. Şey dedi. Öbür yaptığımda yandı. Dik yap dedi, şeyi dedi. Telefon yani şeyi. Ondan sonra yaptım. Sonra şey oldu. Bu sefer de sonradan yüklenmiş, benim de haberim yok.
O zaten öyle.
He, yüklenmiş, benim de haberim yok. Hani şey
Kapattığın an yüklendi olarak görünüyor.
yüklendi olarak gözükmüyor.
Ya yükleniyor.
Kendisi yüklüyor he.
He, sonradan gelip izleyebiliyorlar.
Yüklüyor. He, sonradan girip izleyebiliyor ama şey nasıl kapattığımı bilmiyorum.
Ben onu ayarlarım.
Şeyini Wi-Fi'sini kapattım, kapatamadım da. Bir kere yaptım denedim de millet de çeşit çeşit soru soruyor orada bana.
Şöyle yapak mı? Sen canlı yayın aç, ben arkadan sana soruları sorayım. Sen cevapla. Yani sor sorarlarsa.
Şeyi çok istiyorlar, eşinle nasıl tanıştın? Ay hiç iyi değil vallahi. Hiç onu sormayın.
Sevmeyerek evli.
Evet, istemeyen evlilik. Vallahi aslında eşimi ben hiç istemiyordum. İşin doğrucasını söyleyeyim yani. Eşimi hiç istemiyordum. Abimin zoruyla oldu eşimle evliliğim. İstenmeyen evliliği ama yine de çok şükür mutluyum. Yani çocuklarımın babası, sevmesen ne yapacaksın? Yani sevdim, sonra evlendikten sonra mecbur sevdim. İki buçuk yıl kayınvalidemgille beraber oturduk. Ondan sonra evimizi ayırdık. Tabii kovdular bizi. Dediler evimizden çıkın, biz evi kiraya verecek dediler. Sanki biz oğlu değil. O benim eşim onun oğlu değil. E, çıkın evden dediler, biz evi kiraya verecek. E zaten biz sana bakıyor. Niye evi kiraya veriyorsun? Biz otursak ne olur? Yok olmaz. Kiraya vereceğim ben dedi. Ben dedi bir odasını alacağım, kiraya vereceğim dediler. Neyse çıktık biz. Yana yana ev arıyor. Evi nerede bulduk? Ta e, bayağı var arası buradan. Orada bir yerde bulduk. Orada da şöyle bu e, rahmetlik Metin abi, her zaman lafı ne diyorum, onun babasının eviymiş. Gittik neyse anlaştık. Ufak tefek tadilatları vardı. Ondan e, şey yaptık. Ne onun adı? Yaptı eşim tadilatını, elinden geliyordu. E, o zaman daha direkten düşmemişti. Bu buraya göçtükten sonra direkten düştü zaten. Ne oldu?
Ah, yandı.
Tahtanın üstüne doğrasana kızım.
Ondan sonra işte öyle şey oldu. Onda zor, yani zoraki oldu biraz. Abim çok istedi. Ben diyorum bazen abime de geçen şey yaptım, söyledim. Eşime diyorum ki ne doğru söyle, beni kaç liraya sattı abim diyorum. O da diyor ki ne bir liraya sattı diyor. O gün de abime dedim ki ne abi dedim doğru söyle dedim, ben kaç liraya sattın dedim. Lan dedim manyak mısın sen dedi, ne satması dedi bana dedi, hatta bir gömlek bile almadılar dedi, güldü orada. Ben dedim doğru söyledim, halk diyor ki ne dedim abi sen bana bir liraya sattı diyor dedim. Güldü hatta orada, yok dedi satma matma işi yok dedi. Bilemiyorum artık yani, abimin çok istemesi biraz beni şey yapıyor, tedirgin ediyor yani.
Tedirgin.
Çok aşırı derecede istedi çünkü. Ben yok dedim de abim küstü ağlamıştı. Onun için ben ha?
Büyük bir miktarda para almış belli. Büyük bir miktarda para almış.
Ha, sanki büyük bir miktarda para almış da ödeyemem korkusu var gibi.
Ödeyemem diye.
Ama bilemiyorum. Tabii videolarımı kendisi de izliyor. Ama yorum yazmasını bilmiyor tabii ki. Sadece bildirim geldi mi açıp izliyorlar. Karısıyla beraber. Aramızda dokuz yaş mı on yaş mı var? Eşimle benim aramda. Dediğim gibi istemiyordum. Ablam, ablam evliydi burada. Ablamla, ablamın kocasıyla eşim. Ablamın kocası eşimin dayısının oğluydu. Öyle de belirteyim yani. Öyle bir akrabalık var. Tabii ablam beni buraya verdikten sonra kendisi Antep'e göçtü gitti. Ben burada kaldım yapayalnız. Dımdızlak kaldın derler ya, aynı onun gibi.
İnsan kimsesi olmayınca.
Çok zor. Vallahi çok zor kimsesi olmayınca. Aa, sahip çıkanın olacak arkanda. Ben onu beşi bilmem de.
Evet.
İmkanın olacak. Sahip çıkanın olacak arkanda. Sahip çıkanın olmazsa yok. Mesela şimdi eş, e, evli olup da vallahi ben var ya inanın görüyorum ben. Çok böyle aşırı derecede hani gördüğüm insanlar var. Eşimle çok gidiyorduk eskiden biz gezmeye falan. Benim çok gördüğüm insanlar var. İnan var ya gelin kaynana değil de sanki arkadaş gibi böyle bir tanesi vardı. Zelih abla. Mesela gelini vardı. Neydi gelinin ismi? Pakize. Pakize'ydi gelinin ismi. İnan böyle üstüne titriyordu ya. Kadın gelinin üstüne titriyordu o derece yani.
Senin şansın yok mu?
Benim şansım yok. Benim şansım olsaydı anam beni oğlan doğururdu.
Ama olan olsaydı kendine verir miydin?
Hı. Hiç evlenmezdim. Bugün şey diyor ki ne? İhsan kardeşi diyor ki ne? Babamla gittik ya şimdi.
Hmm.
Ee, babam dedi ki ne? Sen evli misin dedi. O dedi ki ne? Yok dedi. Ben dedim ki sakın evleneyim dedim deme ha dedim. Yok vallahi yenge diyor, öyle bir düşüncem yok diyor. Dır dır dinleme, dır dır, dır dır dinleyecek halim yok diyor ama e, şey yapıyor.
En iyisi.
Arkadaşlık kuruyor. Ona bağlı kalmayacak ya, onun için arkadaşlık kuruyor. Çünkü bir insana bağlı kalmak zor. Ona şey yapacak, hesap vermiş olacak. Onun için o da onu öyle düşünüyor. Bulgur pilavımızı da koyduk arkadaşlar. Yemeğimiz de ocakta kaynıyor fokur fokur. Bakın. Böyle bir güzel görüntü. Şimdi bu kaynasın. Rümeysan da salatayı yapıyor. Tıkır tıkır sesini duyuyorsunuz herhalde. Yemeklerimiz pişsin. Sofra bölümünde inşallah görüşelim.
Ekmek yemeyeceğim başka ben.
Yemeyeceğim mi? Tamam yeme o zaman. Biz de yemiyoruz. Getir kızım şu yemeği yakından göster hele.
Ben de çekebilirsiniz ha.
Babana da göster kızım. Kur'an okuyor. Arkadaşlar yemeğimiz böyle oldu bakın. Şöyle. Kereviz, patates, havuç. He, bu, bu videomuz yarın, yani bugün günlerde ne kız bugün günlerde?
Salı,
Dokuzu.
Sa Salı yarın gelir bu video.
çarşamba, perşembe bana gelip cumartesi.
Miraç kandili. Hep hepinizin kandili de mübarek olsun bu arada. Buradan da söyleyeyim bunu, belirteyim. Miraç kandiliymiş. Ben bilmiyordum da eşim söyledi. Çarşambayı perşembeye bağlayan gece.
Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece.
Çarşambayı perşembeye bağlayan gece.
Tam Perşembe de Cuma'ya bağlanıyor.
Oruç tutursa daha iyi olur.
He.
Çarşamba, perşembe.
Tutacağım baba.
Tutucu, baban sahuru hazırlar, seni de kaldırır.
Ay.
Abi o perşembe günü yağışlı.
Köyde sel sele gidiyor.
Vallahi de.
Nenenle konuştum bugün öyle diyor. Yağmur yağıyor mu kızım orada dedi. Benden yok yağmur yağmıyor dedim. Valla burada yağıyor dedi. Hatta dedi, çamaşırlar vardı damda dedi. Gideyim de onları toplayayım dedi. Benden Fatma niye toplamıyor dedim. O dedi duymaz şimdi dedi. Ben dışarıdayım dedi. Al.
Sen yarın pansumana gidecek mi?
Yok ya, kendim yaparım.
Almış zaten.
Ha?
Bu çok mu sana Rümeysa?
He.
Ali İbrahim amcanın, Hacı amcanın sana selam var. Ana bak bugün şey dedi.
Bu etleri yiyeceksen öldürürüm.
İlaç bir tane eksik verdiydi, onu gel al dediydi, bak unuttum ha.
Damla mı?
Hmm.
Sana damla doktor iki tane mi yazdı? Abdullah! Ne kadar yiyeceksin? Gel buraya. Ee, az bir şey alsam.
Onun parasını aldı mı yok.
Az bir şey yeter.
Aldı herhalde ya.
Benden habersiz bakkala gitmiş. Hiç haberim yok. Ben de dışarıda Abdullah'ı arıyorum.
Soruyor da.
He.
Yavrum ben sana diyorum bundan sonra saat öğlende deme telefonu ellerine al. Telefon verme.
Bu, bu, bundan sonra öyle yapacağım zaten.
Kim olursa olsun.
Arıyorum Abdullah yok. Arıyorum Abdullah yok. Bir de gitmiş. Eline bir tane çekirdek almış. İki tane de ne şunun adı?
Brownie.
Brownie almış. Elinde. Bunları niye aldın? Kim dedi? Abim dedi ki ne? Annem dedi. Git brownie ile çekirdek al da gel. Benden ben brownie yemiyorum ki ne dedim git al diyeyim.
Yo anne sen seviyorsun.
Eskiden de şimdi sevmiyorum. Gıcık kaptım.
Tabii veresiye alıyor nasılsa.
He, adam diyecek borcu hadi ver. Para yok. Bekle dur.
Ben, ben, ben borcu sıfırlayayım buna yapıyor. Ben borcu sıfırlayayım buna yapıyor.
Bir keresinde bakkal e, bak he, bakkala gittim.
Ödediğim halde.
Borcu verdik. E, dört yüz küsür milyon dedi. O da tam sıkışkın zamanımızda. A, gittim parayı verdim neyse kadına dedim bak.
elli, elli lira kaldı o zaman.
Teyze dedim sil ha dedim. Tamam kızım dedi sen git dedi ben silerim dedi. Zeki amcan gelsin de dedi silsin dedi. Anam gittik. Arkası Rümeysa'yla gittim yani bilerek de.
Bir şey de almadım zaten.
He bir şey almadık. Öbür ayda bir baktım ki ne kadın kapıya geldi. Hiç daha benim bu zamana kadar kapıma kimse gelmezdi. Bir baktım kapıya geldi. Ne oldu? E bana biraz para ver. E ben borcu sıfırladım. Yok dedi sen dedi dört yüz elli milyon borcu. E dedim sana verdim ya borcu kızdan. Yok dedi sen dedi iki aydan beri para vermiyorsun. Ay şok oldum öyle deyince. Neye uğradığımı şaşırdım.
Ben de işe yeni girdim yani. Maaştan biliyorum yani.
He o okula yeni girdiydi eşim o zaman. Ama neyse Allah her şeyin hayırlısını versin. İşte sinirlenince böyle benim elim ayağım birbirine dolaşıyor. Çocuklarımız yani elimizden geldiği kadar çocuklarımız mağdur olmasın, gözünde kalmasın diye ben çabalıyorum vallahi. Başkalarını bilmem. Herkes kendi çocuğunu şey yapıyor. Şöyle koyayım. Neyse arkadaşlar bugünkü yemeğimiz böyle. Salata, turp, Yeme şeysine.
Kereviz.
Kereviz, patates, havuç, et şey yaptım. Ee, pişirdim. Bulgur pilavı pişirdim yanında ayrıyeten. Rümeysa dünden pirinç pilavı vardı. Onu ısıttım. Biberimiz de var. Soframızdan eksik olmuyor. Limon getirdim eşim sıkar diye.
Hmm.
Bugünkü yemeğimiz bu kadar. Menümüz böyle. Bol bol yorum atın arkadaşlar. Bol bol beğeni yapın. Sizlerden ricam. Mustafa'ma da dua edin. Ee, ayağını, ayağı kötü, bu çenesi kötü. Onun için bol bol dua edin arkadaşlar. Bizler de size ediyor her zaman dua. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.